Arkadaşlar selamünaleyküm. Burada besiciliğin yanında işte kendi yumurtalarımız için tavuk da yetiştiriyoruz. Aynı zamanda yerimiz müsait olduğu için arıcılık da yapalım istedik. Aslında arıcılık demeyelim biz buna. Arılarla oyalanıyoruz, eğleniyoruz diyelim. Arıcılık tabii bambaşka bir profesyonel meşgale. İki tane kovanımız var. Bu iki kovanın normal şartlarda her gün bakımını yapmamız gerekir ama biz tabii bu konuda çok tecrübeli olmadığımız için, vakit bulamadığımız için elimizden geldiğince haftada bir bakmaya gayret gösteriyoruz. Şimdi de bu arılarımızı bir kontrol edeceğiz. Bakalım durumu neymiş. Onlara bu kek dedikleri malzeme. Eğer bittiyse keklerini vereceğiz. Kovanları boş mu değil mi onlara bir bakacağız. Kendimizi sokturmadan inşallah bunu yapacağız. Yak Ahmet sen. Evet, bu kıyafetleri giymezsek arılar bizi haşat ederler. Kibrit geldi Ahmet. Evet. Ben geçiyorum. Şeyi de alın gelin abi. Evet, arıları kızdırmadan. Kendine de dikkat et Azam video çekerken.
Keki de bitirmemişler. Gördüğünüz üzere. Çok fazla müdahale etmeyelim. Buraya şey yapıyorlar mı? Oğul bırakıyorlar mı? Şu an oğul gözükmüyor. Evet. Uçtular. Burası oğul yaptıkları yer mi diye baktık. Evet. Oğul da değil. Şu an arıları petek için çalışıyorlar arılarımız. Evet. Bu kovanı nazikçe yine kapatalım arkadaşlar. Evet. Bu kapıyı da biraz açalım. Arkadaşlar. Evet. Tamamdır. İşlemimiz tamam arkadaşlar. Bir iki hafta sonra tekrar bakım yapacağız. İnşallah bereketli olur. Güzel bal yeriz bu sene de. Allah'a ısmarladık.